Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, güzel enerjilerdesinizdir. Bugün sizlerin üzerinde hangi enerjiler daha yoğun? Aşk enerjisi mi, para enerjisi mi, bir kıskançlık enerjisi mi? Hangi enerjiler üzerinizde bir enerjinin ya da birisinin baskısı var mı? Bununla ilgili neler görünüyor? Sizlere bugün bununla ilgili güzel bir su bakımı yapacağım. İnşallah hayatınızda su gibi dupduru, yolunda olan, akışta olan bir hayatınız olur. Bu bakımın enerjisi de sizlere şifa olsun diyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi sizlerden isteğim, bana enerjilerinizi göndermeniz, niyetlerinizi içinizden şöyle bir tekrar edin. En az 3 kere tekrar edin. Aslında güzel olan böyle hafif kısık bir sesle kendinizin duyabileceği kadar ben para enerjisi istiyorum. Ben satın alabilme kuvveti istiyorum. Bu mal mülk de olabilir, başka bir şey için de olabilir. Yani kendinize böyle bir kez daha hatırlatın. Tüm güzel enerjileri alıp sizler adına kabul ediyorum. Şimdi videoda kısa bir kesilme olabilir. Çünkü bir odaklanma sürem var. Hepinize, bütün güzel takipçilerime, bütün güzel destek verenlere şifa olsun. Sevgili kolektifteki arkadaşlarım, bakın sanki bir gücünüzü göstereceğiniz bir alan var. Bu işiniz olabilir, evlilik içerisinde olabilir. Yani belki çoluğunuz çocuğunuz okulda. Yani resmen şöyle yapıp bir kaslarını göstermek vardır ya, böyle gövde gösterisi yapmak. Bakın ben ne kadar dayanıklıyım. Ben bu ameliyattan çıktım. Yani ben demek ki vücudum sağlam. Demek ki hala bir yaşam isteğim var. Hala bir şeyleri ben başarabiliyorum. Bunu bir gösterme durumunuz var. Bir şeyler almanızla, satmanızla, dediğim gibi işinizde iyi olmanız, evlenmeniz, birilerinin "Aa sen evlenemezsin, yapamazsın, edemezsin" demesinin üzerine bak gördün mü nasıl da yaptım, nasıl da evlendim gibisinden dediğim gibi bir güç gösterme durumunuz var. Bunun enerjisi de görünüyor ama şöyle söyleyeyim, buradaki enerji birazcık üzgün. Yani şöyle, ben gücümü gösteriyorum ama bu gücümü gösterene kadar niye benim bu kadar kalbim kırıldı? Evet ben işe girdim. Evet ben başarılı oldum. Ama başarılı olana kadar bana tam anlamıyla destek olmak yerine hadi bakalım yap, yapmazsan burnundan getiririm. İşte evlendin evlendin yoksa evde kalırsın. Seni de bu saatten sonra kimse almaz. İşte bu sana son şansım gibi. Yani sanki başarınızın altında Tehdit edilmek, işte değer görmemeyle ilgili bir şey. Evet, güzel bir sonucu var belki de ama altındaki enerji nedense güle oynaya değil de hani acılardan böyle sürekli hani anka kuşu gibisiniz aslında. Küllerinizden yeniden doğmaya çalışan ve bunu da yalnız başına yapan bir insan olarak göründüğünüzü söyleyebilirim. Ha tabii ki geçmiş bizi şu an ilgilendirmiyor. Biz ana ve hani ilerleyen dönemlerdeki enerjilerin getirilerine bakıyoruz biraz da. Şu anda diyor ki sen bir başarı yolundasın. Belki bir kanadın eksik, belki kanatların yanık, belki uçmak yerine hala yürüyorsun. Olabilir. Ama yolun sonunda gayet güzel, başarının getirmiş olduğu maddi ya da manevi bir özgürlük, bir rahatlama durumunuz var. Biraz daha destekler, asıl destekler size bu saatten sonra gelebilir. Ya ben zaten para kazanacağım, hani isteğiniz buysa. Hani bu saatten sonra mı destek geliyor? Evet. Ben kazanamazken yok. Kazandıktan sonra diyeceksiniz o saatten sonra gelen desteği ben ne yapayım? Biraz böyle bir enerji görünüyor arkadaşlar. Yani sürecin idaresi vesaire her şey sizde. Şöyle bir bakıyorum. Yani evet bakın bir şeyiniz var. Nasıl diyeyim size? Böyle parabolik bir görüntü var ama bu tekrardan hareketleniyor. Yani şöyle güzel bir ilişki başladı, zirveye geldi, sonra sıfırlanmış. Şimdi bu biten ilişki bir daha yukarıya çıkıyor. Ama tekrar aşağıya düştüğünü görmüyorum. Yani bu sadece bu arada aşkla ilgili değil. Bakın hiç paranız yoktur. Sonra bir dönem işe girmişsinizdir. Paranız olmuştur. Ne kadar olduğu önemli değil. Sizin için iyidir. Sonra tekrar düşmüşsünüzdür. Belki şu anda işsizsiniz ya da aldığınız maaştan memnun değilsiniz. Daha önceki çalıştığınız işler, iş yerleri daha rahattı. Ve sizlerin şu anda demek ki aşağıya giden bir şeyleri var. Korkmayın, aşağıya gidebilir. Nötrlenebilir. Yani başladığınız noktaya dönmüş gibi hissedebilirsiniz. Halbuki buradaki sıfırla böyle şey yaptık ya, buradaki sıfır bir değil. Sonuç olarak siz buradan buraya gittiniz mi? Buradan buraya bir adım attınız mı? Her ne kadar aa ben başa geri döndüm gibi de görünseniz siz yine de bakın şu şeyde doğrultuda gene de adım atmışsınızdır. Zaten bu noktadan sonra şu hareketleri yaparsam iş yerinde kabul edilmiyor demek ki. Bu kadar doğrucu olmamak lazım. Çok çalışkan olduğunu göstermemek lazım. İşte bütün kazandığım parayı demek ki söylememek lazım. Çünkü ailem elimden alıyor. Benim hiçbir güvencem kalmıyor.
Yani kendinize belki eğitimdir, iştir, aşktır, sağlık olarak olabilir. Yani kendinize demek ki siz bir savunma mekanizması geliştirebilirsiniz. Demek ki siz kendinize belirli açılardan bir duvar örüyorsunuz, belirli sınırlar çiziyorsunuz hem kendinize hem etrafınıza. Onun içerisinde bir hareket etme durumunuz var. Ve muhtemelen dedim ya, şu hareket yükseliş, sonra tekrar belirli bir noktaya geldikten sonra yukarıya çıkışınız olabilir. Yani belki bunu eğitim hayatınızda yaşadınız. İşte geçen sene sınava girdiniz. Olmadıysanız aslında siz tecrübe kazandınız. Yani aslında sıfır noktasında değilsiniz. Daha tecrübeli, daha bilgilisiniz. İşte buradan bir ilerleyiş. İş hayatında ona göre bir tecrübe. İşte ilk çocukta yapılan hata ikincide yapılmaz. Böyle bir tecrübe ediniyor olabilirsiniz. İşiniz içinde vesaire aynısı geçerli. Şimdi güzel arkadaşlarım bakın. Güzel enerjileriniz var aslında. Dediğim gibi bir güç gösterme isteğiniz var. Bir para enerjisi özellikle. Daha doğrusu dedim ya, bir parabol çiziyor. Bir havalanıp geri gelen bir şeyler olduysa buradan sonra yükselen bir görüntünüz olabilir diyerekten. Bunlar güzel şeyler aslında. En azından diyeceksiniz belki de evet şu anda hani aşağıya giden bir şeyler var. Demek ki bir şeyler bitecek. İşte ilişkim aşağıya gidiyor zaten. Demek ki bitecek. Okey, bitsin. Ama oradan sonra yükseliş var. Derseniz ya ben bu başlangıç ve bitişi bir kere yaşadım hayatımda. Sıfır tükettiğimde oldu. Ya da ilişkinin bitimini ben yaşadım. Demek ki siz o zaman şu an için bir yükselme yoluna girmiş olabilirsiniz. Onu da söylemiş olalım. Biraz bir şey söyleyeceksiniz siz. Ama alacağınız tepkiden mi korkuyorsunuz? Ya şimdi söylerim ama bana niye böyle şimdi ne alaka derler mi? Ya da ben hani işe girmek istiyorum dedim, girdim ama 1-2 ay oldu, benim canım sıkıldı şimdi bu işten. Ben iş değiştirmek istiyorum ya da çalışma hayatı bana göre değil, ben istemiyorum dediniz kendinize. Şimdi bunu tabii ki artık sizin maddiyatınıza güvenerek bir şeyler yapan birileri varsa, mesela aileniz olabilir değil mi? Haliyle bu insanlardan biraz tepki görebilirsiniz. Belki de tepki göreceğinizden korktuğunuz için söylemiyorsunuz ama bu sizin üstünüze dert olarak görünüyor. Bir şeyleri muhtemelen değiştirmek istiyorsunuz. Ama değişiminizden etkilenecek olan insanlara ya da insana ben bunu nasıl yaparım, ben bunu nasıl söylerim? En basitinden şöyle söyleyeyim. Boşanacak mısınız? Bakın bir değişiklik. İyi ya da kötü. Bir değişiklik. Burada belki de etkilenecek olan tabii ki siz ama kendinize kalkıp söylemiyorsunuz. Anne, baba ve çocuk en çok. İşte kardeş varsa onlar.
En çok da çocuk tabii ki. Haliyle ben ona bunu nasıl yaparım? İşte bana güvendi ya da bana güvendiler. İşte beni bu yaşa kadar okuttular. Ben şimdi hayır istemiyorum diyorum. Bana bir yol çiziyorlar. Ben iyi başta tamam dedim ama sonradan istemiyorum. Şimdi ne olacak? Ben bunu nasıl açıklayacağım? Yani bir şeylerin değişmesini istiyorsunuz ama değişimden etkilenecek olan insanlara bakın, diğer enerjilere bir hani gönderiminiz yok. Burada enerjisiniz, değişim içerisindesiniz, bir hareket istiyorsunuz, farklı bir hareket. Burada durgun olan enerjilere, yani aile bireyleri vesaire diyelim var. Onlara ben bunu nasıl yollayacağım? Bu değişimi, bu aklımdaki durumu nasıl gönderirim? Çünkü çok çekingen duruyorsunuz. Hiç burcunuz falan önemli değil yani. Aa, Aslan burcuyum, çok girişkenim. Bunun girişkenlikle alakası yok. Bunun merhametle alakası var. Bunun mantıklı düşünmeyle alakası var. Hadi diyelim şu anki ben düşüncemden vazgeçtim. Hani dedim ki ben boşanacağım, ben işten ayrılacağım, ben bu okul şeyini istemiyorum dedim. Tamam hadi eyvallah, herkes kabul etti. Peki ondan sonra diğerini de beğenmedim. Onu da değiştirmek istiyorum. Bu sefer de evde oturmak hoşuma gitmedi. Ya da ben partnerimi çok sevdiğimi hatırladım. Benim gönlümü de almak istediğinin farkındayım. Şimdi barışırsak ben bu insanın arkasından bir laf söylediysem ben bunları yutmam lazım. Hadi bakalım şimdi bunun enerjisi. Şimdi gelmeyeceğim etmeyeceğim dedim. Okuldan ne bileyim kaydımı aldırdım. İş yerini bıraktım. Şimdi ben bir daha iş, eğitim, kariyer artık başka süreçlere gireceğim. Bunun için bu insanlardan ben bir daha destek bekliyorum. Yani bakın hayatınızda bir şeyler yolunda illaki bir kere yolunda gitmeyecek değil. Arka arkaya da insanın yaptığı değişikliklerden hoşlanmaması, arka arkaya pişmanlık yaşaması, arka arkaya ya onu da beğenmedim, bunu da beğenmedim. Demek ki aradığınız şeyi siz bazı şeylerde hala bulamamışsınız. Bir insanla sözlenme yoluna giderken, hani evlilik yolundayken hareketlerini beğenmemişsinizdir. Ben hareketlerini beğenmiyorum dediniz, sözü attınız, nişanı attınız. Başka birisi gelir, onunla da bir söz, nişan oldu diyelim. Ama onun da hareketlerini beğenmeyebilirsiniz. Yani bu olmadı, illaki bir sonraki hayatıma gelen ciddi insan illaki çok beğeneceğim diye bir şey yok. Ya 20 yıl, 30 yıl sonra insan çok yanlış bir davranışta bulunabiliyor. Biraz dediğim gibi değişim enerjiniz çok yoğun. Farklı bir şeyler istiyorsunuz artık ama düzenim de bozulmasın. Şimdi hem değişim istiyorsunuz hem düzenim bozulmasın. Yani buradaki evi taşıyayım, taşınacağım ya başka şehire. Hop lop diye hemen oraya koyayım. Yani muhtemelen biraz çekinerek yaşadığınız, biraz korkmak değil ama endişelenerek hesap vermek zorundayım. Bunu illaki birilerine tam olarak açıklamak zorundayım. Mantığıyla belki ister istemez ilerlenildiği için bu size daha büyük yük yapıyor. Yani insan şöyle diyor ya, bana kalsa ben tek olsaydım, işte yalnız yaşasaydım, şöyle olsaydı, işte sendeki para bende olsaydı gibi gibi. Yani aslında olmak istediğiniz bir nokta var ama bunu itiraf edemiyorsunuz. İşte evlisiniz, 3-4 tane de çocuğunuz var. Tabii ki çok yorucudur. Aa, çocuklarım olmasaydı, işte hiç doğurmamış olsaydım ya da işte eşimle çocuğumuz hiç olmasaydı, şimdiki aklım o zaman olsaydı habire gezerdim. Çünkü şimdi çocuklarla gezmek daha zor tabii ki. Yani bakın burada çocuklarım yok olsunlar, keşke doğurmasaydım gibi bir şey aslında söz konusu değil. Fakat siz bu düşüncenizi söyleseniz herkes aa ne söylüyor, çocuklarını sevmiyor. Kalkar bir de ileride bunları çocuklarınıza anlatırlar. Bak annen sen olmasaydın, baban sen olmasaydın gezecekmişmiş, sizin yüzünüzden gezememişlerler falan filan. Yani bu tarz belki konuşmalardan çekindiğiniz için pek de bir adım atılamıyor. Atılıyor ama bir adımınız 50 santim olacakken diyelim 10 santim falan. Yani böyle küçük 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 ilerliyorsunuz. Aslında daha büyük ilerlenmesi lazım. Ama dediğim gibi tepkiler, birilerini kızdırmak, küstürmek, birilerinin ağzına laf vermemek için bazı şeylerden kendinizi geri çektiğinizi söyleyebilirim. Ha, bu değişir mi diyeceksiniz? Evet. Sonuç olarak 50 santim adımınız var. 3 adımda atıp 150 santimi tamamlayacaksınız diyelim. Ay, matematik gibi oldu. Ama siz 15-15, 15-15 atarsınız. 3 adımda tamamlayacağınız şeyi 10 adımda tamamlarsınız. Süreciniz biraz uzun sürebilir. Bakın zaten hayatınızda bazı şeylerin bitiş ve ondan sonra bir yükseliş dönemi. Yani yükselirken de demek ki tabii ki durumunuza göre sevgili kolektifteki arkadaşlar, kiminiz büyük adımlarla ilerler, kiminiz küçük küçük ilerler. Kiminiz bu yüzden daha erken bir şeylerin sahibi olur. Aile yapısı, maddiyatı, konuşabilme kuvveti vesaire daha hızlı ilerlerken bazılarınız biraz daha yavaş, daha emin adımlarla ilerliyorum. Kimseyi de kırıp gücendirmiyorum. Bir anda ben böyle yapacağım demiyorum ama insanları da sürece alıştırıyorum. Bir değişiklik yapacak bu kişi kendiniz için. Ama ne yapar, ne eder bilmiyorum. Yani belki problemlerinizi partnerinize o kadar anlatıyorsunuz ki yani boşanmanız onlar için mesela şey kaçmaz, sürpriz olmaz. Ya da iş çok kötü, işteki insanlar çok berbat bilmem ne. Burada değişim yapmanız kaçınılmaz, onu söyleyeyim.
Bir de arkadaşlar şöyle bir durumunuz var. Bakın yani korkularınız yoğun. Onu söyleyeyim. Bakın ne yaparsanız yapın, istediğiniz kadar adım atın, gülün, oynayın. İçte bir korku var. Bir kaybetme korkusu. Bu bir insanı kaybetme olabilir. Bir insanı vefat yüzünden kaybetme olabilir. Şimdi nerede yaşıyorsunuz ben bilemem ama belki deprem gibi bir şeyler var hayatınızda. Bundan kaynaklı bir korku olabilir. İşimi kaybedeceğim korkusu. Bebeğiniz varsa ona göre bir korku. Sağlık, ameliyat, işte mahkemeleriniz, ya bana borç çıkarsa şimdi. Sürekli bir ya da birileri vardı zamanında. Hani insanlarla alakalı bir korkunuz olabilir. Bu yüzden sürekli içinize doğru kaçıyor olabilirsiniz. Hani dışarıya gülüyorum ama aslında ne moralim var ne bir şey yapmak istiyorum. Biraz evde kaldığım zaman daha da eve alışıyorum. Bu sefer dışarıdaki insanları görmek, insanlarla konuşmak istemiyorum. Hani araba kornasından dahi rahatsız oluyorum. Böyle bir hani kendi kabuğunuzu bir küçük bir çekilme olayınız olabilir. Ve dediğim gibi korkularınız var, çok temkinli yaklaşmak istediğiniz şeyler var. Ama bir yandan da görüyorum ki sizin bir zaman gibi bir probleminiz var. Bakın zaman, buradaki zaman bu arada yaşla alakalı olduğunu düşünmüyorum. Yani diyelim mahkemeniz var ya da başka bir şey var ve sizin belirli bir tarihe kadar işte yetişmeniz lazım. Çocuğunuzun doğumuyla ilgili bir zaman olabilir. Bu bir para ödemesi olabilir. Tarihler biraz sizi çekingen hale sokuyor. Acaba yapabilir miyiz? İşte şu kadar zamanda şu kadar para, işte takside gireceğiz, biz bunu ödeyebilir miyiz? Bakın evet arka planda para olabilir ya da arka planda eğitim olabilir. Ama asıl konu burada biraz daha zamanla alakalı. Onu söylemiş olalım. Ama genel olarak baktığımda biraz daha hani adım attıkça aa ben yürüyebiliyorum diyen bir enerji var. Çünkü enerjiniz aslında akıyor. Hatta çok da yani heyecanlısınız, onu söyleyeyim. Ya bir şeyler olacak, güzel şeyler olacak. İşte evlilikte şu bu, işte bir boşanayım, bir şu işi bırakıp da asıl istediğim potansiyele hele bir geleyim. Ya da hele bir evlenelim, şu çocuğum hele bir doğsun. Şu olsun, bu olsun, hele bir şurayı kazanayım, şu zamanı bir atlatayım. Hele bir 2026'ya bir geçebileyim. Çünkü benim planlarım o zaman başlayacak. Kalmış 2 ay, 1 ay. Ben plan yapmak istemiyorum ki son 1 ay için. Genelde de kimse Kasım ayında, Kasım, Aralık gibi. Şu an mesela Kasım, Aralık gibi çekiyorum. Zamansız zamana. Ama kimse plan yapmak istemez. Sanki 2026'nın başını bekliyor olabilirsiniz. Bir Mart ayını bekliyor olabilirsiniz. Bir Haziran'ı, bir Eylül'ün birini. Yani belli başlı tarihleriniz var kendinize göre. İyi hissedeceğiniz zamanlar. O zamanları bekliyor gibi bir enerjiniz var. Ama dediğim gibi bazılarınız şu anda bir şeyleri bitirip sıfırlama noktasına gelirken ki ondan sonra güzel yoğun bir başlangıç olacak. İşte bu anda bir acaba ben aileme işte onları yalnız mı bırakıyorum, şehir değiştireceğim çünkü acaba hani Onları geride bırakmışım gibi gözükür mü? Bu tarz dediğim gibi sorgulamalarınız olabilir. Ama ondan sonra dediğim gibi yukarıya çıkıyor gözüküyorsunuz. Ki bazılarınız zaten çoktan bu sorgulamaları, çoktan bazı vicdani şeyleri yaşamış olabilir. Bazı kayıplar yaşamış olabilir. Hani dedim ya, bir şeyleri kaybetmekten korkuyorsunuz. Şimdi bir güç kazanma. Dedim ya en başta, şöyle kaslarınızı gösterdiğiniz, gücünüzü maddi manevi gösterdiğiniz yolda da olabilirsiniz. İlişkilerinizde ona keza. Ama dediğim gibi özellikle hani maddiyat açısından, kariyer açısından, sağlık açısından, ilişkiler açısından genel bir yükseliş dönemi bekleniyor. Hangi aşamadaysanız dediğim gibi oradan itibaren kendinize göre yorumlarımızı alın. Sevgili dostlarım, benim size söyleyeceklerim bu şekilde. Üstünüzde güzel aslında enerjiler var. Bu negatifleri pozitife çevirmek tamamen sizin elinizde. Krizleri fırsata çevirmek. Bitiyorsa bitsin. Hani bitince yok olacağım, öleceğim değil. Hayır, ben yeniden doğacağım. Biraz daha böyle bakmak kıymetli olabilir. Çünkü enerjileriniz çok aydınlık. Yani hiçbir şekilde beni esnetmedi. Hiçbir şekilde rahatsızlık vermedi. Hiçbir şekilde akışım kesilmedi. Yani enerjileriniz çok güzel aktı. O yüzden güzel bir enerjidesiniz. Bunu dediğim gibi kullanın. Benim sizlere söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.